Sümeyra Nakışçı, otuz bir yaşındayım. Ee, iki bin on dört yılında İlhan Nakışçı ile evlendim. Bu evlilikten iki tane evladım var. Biri beş yaşında İrfan Baran, biri de on aylık Eslina. Biz kendisiyle yedi ay önce evimizde tartıştık ve ben, e, onun tehditlerinden korktuğum için babamın evine sığındım. Babamın evine sığındım fakat hala tehditlerinden, e, <clears throat> kurtulamadım. Aynı şekilde beni hem ölümle hem aileme zarar vermekle tehdit etti. En son benimle konuşmak için Piri Reis Parkı'na beni çağırdı. Ben iki evladımı da alarak onun yanına gittim. Fakat barışmak istediğini dile getirdi. Ben istemediğini, istemediğimi, artık bu evliliğin sürdüremeyeceğimi söyledim. Lakin kendisi bana silah dayadı. Ya öleceksin ya da benimle geleceksin diye. Ben istemediğimi diretince, e, kaç oradan uzaklaşaraktan ailemin yanına sığındım. Fakat ben ayrılmak istedikçe o benim üstüme geldi. Birleşmek istediğini dile getirdi. İki evladımı alacağını, gideceğini söyledi. Mahkemeye başvurdum. Ee, boşanma davamız açılması için tekrardan geri döndük. Bu, bu süre zarfında birçok tehditlerine yine devam etti. KADES uygulamasına defa defa kez bastım. Aileminle ölümle tehdit etti. Beni ölümle tehdit ediyor. Çocuklarımı zaman zaman ölümle tehdit etti. Ben hem namussuz oldum hem iffetsiz oldum onun yanında. Yapmadığım her şeyi benim üzerime saldı. Ben bütün bunları yargıya taşıdım. Ee, Emniyet Müdürlüğü'nü aradım. Karakolları, İl-, İstanbul'u aradım, Ankara'yı aradım. Burada sav-, başsavcıyla görüştüm, Altınay Bey'le de görüştüm. Hakim Hanım'la da görüşmek için dilekçelerimi sundum. Fakat hiçbir şekilde bana dönen hiçbir şey yok. Ben ölmek istemiyorum. Ben bir adam tarafından sevilmek istiyorum. Bir adamın bana sevgiyi bahane ederek beni katletmesini istemiyorum. Kendinden olmadığı iddia ettiği bir evladını gelip benden almak istiyor. Ben vermek istemiyorum. Kendisinin yani sinirlerinin bozuk olduğunu ve bunlara sığınaraktan beni ve ailemi katletsin istemiyorum. En son çare buralara çıkmak oldu. Ben artık yıldım. Ben bütün kadınların sesi olmak istiyorum. Lütfen yardım edin. Lütfen. Ben ölmek istemiyorum. Ölümden korkmuyorum. Allah'a vereceğim bir tane canım var. Ama iki tane evlat yetiştirmek zorundayım. Tek istediğim şey ayrılmak. İnsan gibi babalığını yapabiliyorsa yapsın. Yapamıyorsa gitsin. Beni iffetsizlikle, namussuzlukla suçlayamaz. Benim alnım ak. Ben mahkemeye de çıkmak istiyorum. Ya, mahkeme sürecimin hızlanmasını istiyorum. Yetkililere sesleniyorum. Lütfen yardım edin. Ben ölmek istemiyorum.